Hey hero! Biliyorsun ben yüzme bilmiyorum. Kurtaramam seni sonra.
Efendim?
Dedim çok derinlere dalma. Çıkaramam seni.
Beni kimse çıkaramaz zaten, sen kafanı yorma. Gidiyor musun?
Evet ama sen hiç iyi görünmüyor. İstersen biraz daha kalabilirim.
Yok be, git. Dağlar dereler seni bekler. Bak ne güzel gideceğin, göreceğin yerler var.
Evet. Ama istersen birlikte gidebiliriz. Ne diyorsun? Hem rehber olursun. Ha?
Ne demişler? Kılavuzu karga olanın...
Ee?
Sen İngilizdin tabii. Yani diyorum ki ben daha kendi yolumu bulamıyorum. Kimseye rehberlik edemem diyorum.
Peki. Her şey için çok teşekkür ederim. Yani you are my hero. Mutlaka karşılaşacağız. Mutlaka.
Tekrar gelmek istersen bak o e, merdivenlerin orada şöminenin içinde anahtar var. Ben çok kalmayacağım.
O zaman hoşça kal. Bye.
Ya sarhoştum diyorum, sarhoştum, hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum.
İnsan en iyi sarhoşken ne olduğu ortaya çıkar. Senin Maya'nın ne olduğu o zaman ortaya çıktı. Sen ne anlatıyorsun bana? Yazıklar olsun sana.
Yıldız! Benim içimde de dışımda da bir tek sen varsın. Ben bir tek seni hatırlıyorum. Bir de o geri zekalı bulutu.
İyi ki sarhoş oldun. İyi ki sarhoş oldun da içinde ne var ne yok ortaya çıkardın. Eğer senin içinde benimki gibi bir aşk olsaydı al bunları yapmazdın. Sen hem kendini hem de beni kirlettin. Senden nefret bile etmiyorum artık.
Yıldız ne olur gitme.
Bir adım daha atarsan beni burada bir daha bulamazsın, anladın mı?
Kuzey, yirmi yıl önce bitmesi gereken hikaye bugün burada bitti. Elveda.
Yıldız, sen benden vazgeçemezsin. Beni bırakamazsın. Ben de seni bırakamam.
Sen beni çoktan bıraktın Kuzey. Sen beni bıraktın ama ben anlamadım. Çünkü ben deliliğime Kuzey, hayallerime aşk demiştim.
Zaten yoktun. Bundan sonra da benim için asla olmayacaksın. Asla.
Yıldız aç kapıyı. Yıldız kapıyı aç ne olur. Aç kapıyı Yıldız. Yıldız. Çok seviyorum seni, ne olur aç kapıyı. Bırakamam ben seni Yıldız. Bırakamam. Ne var? Ne istiyorsunuz? Kızım ben size beni rahatsız etmeyin demedim mi?
Baba, baba çok kötü bir şey oldu. Annem bayıldı.
Ha ben de yedim. Kim bilir gene neyin peşindesiniz?
Baba annem bayıldı diyorum ya, anlamıyor musun? Bayıldı.
Kuzey inanma sen o şırtana. Numara yapıyor. Kızlara da diyorum diyorum inanmıyorlar.
Nahide?
Baba ne olursun eve gel, yalvarırım. Bak annem bayıldı. Çünkü Nahide abla ona tokat attı.
Ne?
Baba ne olur yetiş. Annem uyanmıyor. Kesin bir şey oldu baba.
Mine, Gökçe sakin olun kızım. Ambulansı aradınız mı?
Ablam aradı.
Tamam siz annenizin yanından ayrılmayın. Ben hemen geliyorum.
Baba nerede kaldın?
Kızım geliyorum ben. Anneniz baygın mı hala?
Baba, baba annem ölüyor, ne olur yetiş.
Ambulans gelmedi mi daha?
Geliyor benimki. Yolun sonuna geldin Kuzey.
Baba bak ben gerçekten çok korkuyorum. Anneme bir şey olacak diye çok korkuyorum. Ne olur gel hemen ya.
Tamam kızım, sakin olun. Ben geliyorum. Annenize hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin.
Tamam çabuk ol.
Tamam kızım. Lan!
Yıldız. Geldim, geldim. Haklıymışsın. Burası bir harika. Bu adam gördüğü manzaraya bayıldı. Biliyor musun Yıldız? İnsanın burada ölesi geliyor gerçekten.